Selamünaleyküm. beş Nisan iki bin yirmi. Gördüğünüz satırların, baltaların ve bıçakların nasıl yapıldığını, hangi malzemelerden yapıldığını tanıtımını yapacağım. Bu gördüğünüz Volvo'nun orijinal makası, İsveç malı. Hurdalıklardan alınma. Bu satırlar gördüğünüz o makastan yapılıyor arkadaşlar. Tamamen el işçiliği, dövmedir. Şekil şekil istenilen şekilde yapılabilir. Bu da kamyon makası. Bu baltalar da onlardan yapılıyor. Piknik baltası, et doğrama baltasıdır bunlar. Bunlar da jip ve minibüs taksi makasları. Biraz daha incedir bu. Bu bıçaklar da, dövme bıçaklar da bu malzemeden yapılıyor. Bu gördüğünüzde paslanmaz çelik. Krom çelik denilen çelik. Arkadaşlar. Bu bıçaklar paslanmaz çeliktir. Mutfaklarda genellikle temiz gıda işlemesi yapılan yerde bu paslanmaz bıçaklar tercih edilir. Bu gördüğünüz malzemeler bu makaslardan dövülüp bıçak haline getirilmiş ham halidir bu. Dövülmüş halidir. Ocakta ısıtılmış, örste dövülmüş halidir. Bu dövüldükten, bu şekle geldikten sonra önce ağızları hazırlanır, kesilir. Ağızları açılır. Sarısı takılır. Sapı ve perçinleri çakılır. En son bilenir, verniklenir, hazır hale getirilir. Yani bu malzemeden bu bıçaklar oluyor arkadaşlar. Bu gördüğünüz ocağımız, örsümüz hep el işçiliği, tamamen el işçiliği. Teşekkür ederim.